22 yıldır bir hükümet sistemi, bir iktidar var. Ben şahsen beğenmiyorum. Ama ben beğenmiyorum diye dağa çıkıp silah almıyorum elime. Her seferinde ben şu anki iktidarı beğenmediğimi dile getiriyorum. Şu anki partiyi beğenmediğimi, şu anki hükümetin işleyişini beğenmediğimi ve sebebini açıklayarak söylüyorum. Ya benim derdim sadece vatanım, ülkem, milletim yani. Vatansever olduğumu, kendi ülkeme faydası olacak kişilerin yönetmesini istiyorum. Tek derdim bu. Eğer gerçekten bir vatanseverseniz sizin de derdiniz bu olması gerekiyor. Yok ben etnik kökenim Kürt, ben Kürtleri destekleyeceğim. Öbürü çıkacak Laz, Lazları destekleyecek. Öbürü Arap çıkacak, Arapları destekleyecek. Bunun ülkeyi parçalamaktan başka bir faydası yok. Bunu yapınca bu ülkeyi parçalamak için uğraşmış oluyorsunuz. Başka hiçbir şekilde açıklaması olamaz bunu. Bir ülkede ırkçılık yapan insan o ülkeyi parçalamak için mücadele eden insanlardır. Bugün siz Kürtler kendinizi ötekileştirirseniz Lazlar da, Çerkezler de, X diğer vatandaşlar da kendini etnik kökeninde ötekileştirmeye çalışırsa bu ülke nasıl ayakta duracak? Amerika